Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Beyancı'daki değişikliğe bakın. Bakın Beyancı'da ku, e, şey, kulak yoktu. Hemen onu değiştirelim. Beyancı'da kulak yoktu. Beyancı'da şey vardı. Adı neydi lan? Adı neydi? Beyancı'da kulak yerine anten vardı. Şimdi antenleri arıyorum. Anten nerede acaba? Allah bilir anten nerede. Ya ne yaptım ben? Boş ver. Çıkamıyorum da. Heh. Anten burada olamaz. Burada da olamaz. Burada hiç olmaz. Burada. Bakıyorum da antenleri bulamıyorum be. Benim antenler yok. Aha, boynuzları buldum. Ama ben boynuz takabil taksam mı lan? Taksam mı acaba? Oğlum. Nerede lan bu antenler? Gıcık olmaya başladım. Arkadaşlar antenler yok. Bir yancı böyle kalsın. Kendime boynuz eklesem mi ku-, e, kulağımı çıkarmak zorunda kalacağım. Aklıma bir şey geldi. Deneyeceğim bakalım. Bunlar ne lan? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bu da değil. Bu hiç değil. Ha arkadaşlar işte buradan. Aynen arkadaşlar, tam istediğim görüntü. Lan ne yaptım ben? Ne yaptım oğlum? Aynen böyle daha güzel oldu nedense. Ee, şimdi ben nasıl boynuzumu geri değiştireceğim? Kafaya taktım mı da takıyorum ama he.
Tabii biz doğuştan Mark olduğumuz için bu boynuzları siyah yapacağız. Saçımız mavi. Güzel. Durun ben bilgisayardan bir bakayım bir şeye. Arkadaşlar görüyorsunuz Mark'ın kuyruğunu tak Mark'ın kuyruğunu taktım. Ee, boynuzunu taktım. Kuyruğunu boyamayı unuttum. Aferin Mustafa, ne iyi alt ettin. Kuyruk neredeydi? Aa, bir şey yapıştı. Kuyruk burada. Beyaz. Değil, burası siyah. Burası da... Arkadaşlar Mark'ın kuyruğuna benzemiş mi? Arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Ee, Mark'a benzemedi lan bu sanki. Zaten amacım Mark değil, amacım Mark yapmak değil benim. Yani ben çalıcı değilim. Arkama kanat mı koysam lan? Kanatlar da güzelmiş he. Ama hiçbiri bana yakışmıyor. Küçük yok mu lan? Şu güzel gibi. Tabii ona oğlum. Şu güzel. Ama ben kanat sevmem. Yani ben hayvan değilim. O yüzden tamam. Bir de Şamil'e bakalım. Şamil'e de birkaç ekleme yaptıktan sonra sizleyim. Arkadaşlar Şamil de böyle. Tamam, biz bir Polat Alemdar'ın yanına gidelim hemen. Bakalım Polat Alemdar ne yapıyormuş? Ne haber Polat Alemdar, iyi misin? İyi misin oğlum? He tamam iyisin. Ee, ben bir gideyim tamam mı Polat Alemdar? Hadi Polat Alemdar sana da güle güle. Arkadaşlar şu Polat Alemdar için bir abone olun yani, değer.